Gökmen Roket Takımı algoritma testi. Yeryüzü normal vektörüyle roket motor burun doğrultusu arasındaki açı 70 dereceyi geçtiğinde ve irtifa azalmaya başladığında birinci ayrılma gerçekleşecektir. Birinci ayrılma gerçekleşmiştir. Sistemimiz başlangıç noktasına göre 5 metre yükseklikteyken ikinci ayrılmamız gerçekleşecektir. İkinci ayrılma gerçekleşmiştir. İrtifa değişimi durduğunda buzzer kesintisiz olarak çalacaktır.
Gökmen Roket Takımı Fonksiyonellik Testi. BMP 180 basınç sensörüyle irtifa şu anda başlangıç noktasına göre yaklaşık 0 metredir. Şimdi ise ekranda görünmektedir. MPU 9250 ivme sensörü testi. Başlangıçta açı 90 derece olarak görünüyorken özgün UKV'mizi dikey konuma getirince yaklaşık 0 derece olarak yer istasyonumuzda görünmektedir. NEO 6M GPS testi. Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kütüphanesi önünde yapılan teste göre konumumuz ekrandaki gibi görünmektedir. Google haritalar sonuçlarına göre de aşağıda görünen şekildedir. Tüm komponent testlerimiz LoRa üzerinden yer istasyonumuza gönderilerek yapılmıştır.